Hala böyle yapıştı, açamıyorum.
O kadar sıkmadı efendim o. E, sıkmadı.
Neden öyle elimi kuvvete sıktınız? Pehlivan olduğunuzu kanıtlamak.
Sizi, sizi sevip ve size hayran olduğumdan samimiyetle.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bir hobi miydi? Merakla mı güreştiniz? Amatörce mi yani, yoksa profesyonel güreşte yaptınız mı?
Kulüp temsili, Demir Çelik tem, temsili olarak Demir Çelik kulübünde serbest güreş güreştim. Ve sporu seviyorum. Hala sporu seviyorum. Şimdi bugünkü karşınızda bulunmam, bulunmam da ayrıyeten bir zeka sporu için geldim.
Belli oluyor. Belli oluyor. Hoş geldiniz. Bu da bir spor yani.
İlk yok. Evet, bu da spor.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Efendim işlerim, yetmiş yedi yaşındayım. on dört tane, on dört tane torunum var.
Maşallah.
beş tane çocuğum var. Hepsini okuttum. Hep üniversitede, orada, burada. Onlara katkı olarak burada biraz meyil. Birinci sınıf, beşinci sınıf derken bahşişler beş lira, on lira, yirmi liraydı. Şimdi yirmi lira, elli lira, yüz liraya çıktı. Üniversiteye gidiyor. Beş tanesi bitirdi. Beş tanesi üniversitede. Diğerleri Anadolu Lisesi'nde. Bu yarışmaya da böyle sizlerin hayranınızı, iltifatınızı çok seviyorum. Çocuğunuz yaşındaki kişiyi buraya oturmadan siz oturmuyorsunuz. Örnek kişisiniz, seviyorum.
Eksik olmayın. <laughs> Teşekkür ederim.
Örnek kişisiniz dedim.
Eksik olmayın.
Gençler birbirine oluyor aşık. Örneksiniz Bay Kenan Işık.
<laughs> Peki efendim. Kiminle geldiniz yarışmaya?
kırk sekiz senelik hayat arkadaşım, eşim, onun soyadımı taşıyan yanında oğlu ve damadımla geldim.
Hanımefendiyle başlayarak merhaba diyelim.
Nasılsınız Kenan Bey?
Sağ olunuz efendim. Hürmetler ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Eşim sizinle bu heyecanlı yaşanmak için çok hayal ediyordu. Allah nasip etti. Eşime başarılar dilerim.
Oğlunuza da merhaba diyelim.
Adım Hasan Pehlivan. Karabük'te belediyede çalışıyorum. Burada bu teneffüsü yaşamak her insana nasip olmaz. Televizyonda olduğu gibi olmuyor burada böyle durmak. Biz ondan fazla heyecanlıyız şu an şurada. <laughs> Babama başarılar diliyorum.
Peki. Damat değil mi? Damatsınız.
Damat.
Damat. Ee, ben Hasan Çalova, en büyük damadım. Bacanakları temsilen buradayım. Babamıza başarılar diliyorum.
Hoş geldin. Evet Niyazi Pehlivan, başarılar diliyoruz ve yarışmaya başlıyoruz efendim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Şartlarını biliyorsunuz yarışmanın.
Biliyorum efendim.
Peki ilk sorumuz şöyle. Mesai saatleri içinde kestik ve olmuyor olmuyor sözlerini sık sık kullanan biri hangi iş yapıyordur? A. Kasap. B. Yönetmen. C. Nikah memuru. D. Cerrah.
Yönetmen son kararım.
Kilim Mobilya'nın sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek.
Yönetmen son kararım.
İkinci soru. Vitrinlerde kalp şeklinde ürünler çoğalmış ve kırmızı renk hakimse, reklamlar daha romantik bir hal almışsa hangi aydayız demektir? A. Ocak, B. Şubat, C. Haziran, D. Eylül.
Şeyler.
Süreniz bitiyor.
Öğlen şey seyir seyir kullanın.
Seyirci jokerini kullanın isterseniz. Peki, peki efendim. Seyirci jokerini kullanıyor yarışmacımız. Vitrinlerde kalp şeklinde ürünler çoğalmış ve kırmızı renk hakimse, reklamlar daha romantik bir hal almışsa hangi aydayız demektir? A. Ocak, B. Şubat, C. Haziran, D. Eylül. Süre on saniye. Süreniz bitiyor, hemen cevap verin.
Evet.
Görür görmez. Seyirci Şubat demiş. Siz de Şubat mı diyorsunuz?
Seyirciye güveniyorum. Son kararım Şubat'tır. Şubat. Şubat.
Evet, artık o on beş saniye stresinden kurtuluyorsunuz.
Kurtulduk, kurtulduk efendim. Teşekkür ederim.
Artık süre yedinci soruya kadar kırk beş saniye.
Efendim. Efendim.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Trenlerde biletleri kontrol eden kişiye ne ad verilir? A. Kamarot, B. Makinist, C. Operatör, D. Kondüktör.
Kondüktör son kararım.
Geldik dördüncü soruya.
Teşekkür ederim.
Kahve falı bakan biri sana bir kısmet var diyorsa hangi hayvanı görmüş demektir? A. Kuş, B. Fil, C. At, D. Balık.
Kuş, balık. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki efendim. Bakalım telefonların öbür ucunda kimler var? Nurhan Pehlivan, Arda Çalova ve Şeyda Çalova.
Evet.
Kimi arıyoruz?
Nurhan Pehlivan arıyorum kızım.
Arıyoruz. Kızınız herhalde. O da mı efendim Karabük'te?
Karabük'te evet.
Ne iş yapar?
Çaycuma'da. Çaycuma'da şimdi Uludağ Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunu.
Çaycuma. Çalıyor efendim.
Evet.
Kızınızın telefonu.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim. Nurhan Pehlivan'la görüşüyorum değil mi?
Evet benim, buyurun Kenan Bey.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim. Ben de iyiyim. Babanızla yarışıyorum, Niyazi Pehlivan'la.
Evet.
Bir sorusu olacak size. Siz de doğru cevabı biliyorsanız eğer otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım. Başarılar diliyorum babama. Dinliyorum.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Buyurun.
Sağ olun.
Kızım, kahve falına bakan biri sana bir kısmet var dese hangi hayvanı söylemiş demektir?
Alo.
Kuş, fil, at, balık.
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 Evet.
Kızıma güveniyorum. Son kararım balık. Gönlü...
Geldik beşinci soruya. Sesli bir soru, dinliyoruz soruyu. Bir rock orkestrasından dinlediğiniz bu türkünün adı nedir? A. Geçti Dost Kervanı. B. Hekimoğlu. C. Ötme Bülbül. D. Zülüf.
Kenan Bey, seyirci joker hakkımda kullanmak istiyorum.
Şeyci joker hakkını kullandınız.
Kullandım.
Yarı yarıya joker hakkınız var, onu kullanabilirsiniz ancak.
Yarı yarıya da kullanabilirim.
Peki efendim.
Kullandım bak.
Yanlış iki cevap seçeneği çıkıyor. Hangisi? Geçti Dost Kervanı mı, Hekimoğlu mu?
Geç, geçti dost kervanı son kararım.
Peki efendim. Ya
Hekim olur, Allah kahretsin.
bilirsiniz, siz yakınsınız Karadeniz'e de halbuki.
Yakınız. Buranın heyecanı dışarıya uymuyor Kenan Bey.
Belli oluyor, doğru.
Belli oluyor. Halbuki çok sakin toplumda böyle hitap etmeleri, mikrofon yabancısı değilim. Bu heyecan buradan da kız, geçti gönlümdeki sızım beni program kazandırdı kızım. Teşekkür ederim ona da. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Evet, sizi bir hatıra armağanıyla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz efendim, buyurun.
Sağ olun.